Dünya genelinde 65 milyon 200 bin kişinin katarakt hastası olduğu bilinmektedir. Afrika kıtası ise dünya genelinde en çok katarakt hastasına sahip bölgedir. Bunun temel nedeni bölgesel sorunlar ve olumsuz hijyen koşulları. Katarakt hastaları ağrısız bulanık görme, ışıktan rahatsızlık ve renklerin soluk ya da sarı görülmesi gibi sorunlar yaşar. Genç yaşta bu hastalığa yakalananlar çevrelerini net şekilde göremez ve tedavi edilmedikçe bu sorunlar görme kaybına yol açabilir. Biz sizlerin desteğiyle birlikte alanında uzman hekimler eşliğinde binlerce ihtiyaç sahibi katarakt hastasını ameliyat ederek gözlerindeki bulanıklığı kaldırıyoruz. Çevrelerini ve yakınlarını net ve güzel görmeleri için tüm imkanlarımızla seferber oluyoruz.